Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle Norveç'teki kış hazırlığımızdan biraz bahsedeceğiz. Kışın neler yapıyoruz, nasıl giyiniyoruz, nasıl dışarı çıkıyoruz, işte kış gelmeden neler yapmamız gerekiyor. Birazcık size bunlardan bahsetmek istiyorum. Norveç'te kışın nasıl yaşandığını merak ediyorsanız, ne gibi zorlukları olduğunu merak ediyorsanız bu video tam sizlik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi ilk önce nasıl giyiniyoruz onunla başlıyorum ve devamı geliyor. Hadi başlayalım. Ben kıyafetlerimi video için önceden ayarladım. Şimdi şurada ufak bir hazırlığımız var. Bunlar bizim kışın her gün genel olarak, yani ay olarak söylemek gerekirse 3 ay kadar süre boyunca giydiğimiz kıyafetler. İlk önce tabii ki içlik. İçlik sevmeyenlere kötü haber. Burada içliksiz gerçekten zor. Üstüne kot pantolon koydum. Aslında kot pantolon pek giyilmiyor. Çünkü donma yapıyor. Bunun yapısı artık neyse tam olarak bilmediğimden. Bu yapı donuyor. Yani -10'dan sonra kot pantolon donmaya başlıyor. Üzerinize taş gibi oluyor. O yüzden aslında biz kot pantolon çok giymiyoruz. Bugün sadece kot giyip dışarı çıkacağım için, daha o kadar -10 olmadığı için bugünlük kot giyeceğim. Normalde kış pantolonlarımız var. Onlardan giyiyoruz. Onun da içine içlik giyiyoruz. Yani o sabit. Onun dışında işte içimize bir tane tişört vesaire bir şey giymemiz gerekiyor. Üzerine bu şekilde kalın, aslında ince ama polar, müthiş bir sıcak tutan, içi tamamen yün olan bu şekilde bir kıyafet giyiyoruz. Onun üstüne olmazsa olmaz kalın yün çorabımız. Yani ayakkabı ne kadar su geçirmez, işte kara uygun vesaire olsa da o yün çorap bir ihtiyaç. Tabii ki boyunluklarımız, boyunluk olmazsa olmaz. Bunu da Temu'dan aldım. Temu çok güzel burada. Tabii ki şapka. İşte onun dışında eldiven kullanmayı sevenler için eldiven. Ama ben çok kullanmıyorum. Bir de bu şekilde büyük montlar var. Bunlar -25, 30, 40 hatta burada yazıyor. Rüzgar dayanımı, işte kaça kadar dayandığı vesaire her şeyi yazıyor burada. Bu şekilde bir montla güne başlayıp dışarı çıkabiliyoruz. Şimdi ben bunları giyiyorum ve dışarı çıkıyoruz hep birlikte. Evet, şimdi kışlıkları giydim. Aslında şu an o kadar soğuk değil. Yani bu üst hazırlığı biz normalde -10'dan sonra yapmaya başlıyoruz. Şu an hava -2 derece, hissedilen -8 civarında. Biraz şundan da bahsetmek istiyorum. Burada doğalgazla ısınmıyoruz. Yani hiçbir şekilde doğalgaz kullanılmıyor ısınmada. Çok büyük bir elektrik üreticisi olduğu için, Avrupa'nın en büyük elektrik üreticisi olduğu için ve çevreci bulmadıkları için doğalgaz kullanmıyorlar. Onun yerine bütün ev ısınmaları vesaire, su ısınması bu şekilde elektrikli peteklerde, termostatlarla ayarlanıyor. Bu şekilde ayarlıyoruz. Şu an 22,5 derece gibi bir şey ayarlı. Şu an aktif değil. Hatta şimdi videoya denk geldi, aktifleşti. İçerisinin sıcaklığı düştüğü zaman Aktifleşiyor. Sonra normale dönüyor. Isınmanın dışında kıyafetlerin bir diğer parçası da ayakkabılar tabii ki. Burada kışın özellikle donmuş dönemlerde normal bir ayakkabıyı giyemiyorsunuz. Yürüyemiyorsunuz daha doğrusu. Benim bu Columbia ayakkabılar çok sağlam da olsa, hatta gözüküyor kendi dişleri de olsa bu diş aparatını takmadan mümkün değil, yürüyemiyorsunuz. Yani karda başka türlü, özellikle buzlu dönemde başka türlü yürümüyor. Hatta bunlar da biraz paslanmış. Bunu ekstradan gidip marketlerden satın alabiliyorsunuz. Üstten bu şekilde geçirmeli şekilde takılıyor. Onun dışında istiyorsanız botlarınızın tabanına buralara diş de çakabiliyorlar ama biz onu tercih etmedik çünkü markete, AVM tarzı yerlere girdiğimiz zaman o biraz sorun oluyor. Parkede kayma yaptığından biz onu değerlendirmedik. Bugün ne yapacağız? Bugün bir tane kargom var. Ekipmanlarımın hepsini burada satışa çıkartmıştım yakın bir zamanda. Hepsini birden tek bir alıcı satın almak istedi. Onu kargoya vereceğiz. Mutfak robotumuz bozuldu. Onu iadeden değiştirmeye gideceğiz. Isı yalıtımı kısmında da evle alakalı şunlardan bahsedebilirim. Evler yani gördüğünüz gibi aydınlık olması için camları büyük yapıyorlar. Ama duvarlar normal beklenenden biraz daha kalın. Yani şuradaki kalınlığı görebiliyorsunuz. Hatta en güzel şurada gözüküyor. Şöyle kalın duvarlarımız var. Yani dış cephesi, şu cam boyu dış cephesi çok kalın. Bu sayede yani herhangi bir sıcaklıkla alakalı hiç sorun yaşamadık bugüne kadar. Evin her yerinde gayet stabil bir sıcaklığı koruyabiliyoruz. Zaten kiramıza da elektriğimiz dahil olduğu için çok problem olmuyor bizim için. Şu an giyindiğim için biraz sıcaklamaya başladım. O yüzden dışarı çıkalım, dışarıda devam edelim. Evet, kargoları aldık. Şimdi gidiyoruz. Şu an bayağı da bir rüzgar da varmış. Bu kadar bir rüzgar beklemiyordum. Ya gördüğünüz gibi daha kar vesaire bir şey yok. Zaten kar yağmadığı için biraz soğuk. Bir derecede hissedilen -8 bayağı absürt bir değer. Şu an pantolon gerçekten keşke diğer pantolonu giyseymişim. Şimdi size bir diğer buraya özgü bir konudan bahsetmek istiyorum. Burada tabii ki kış şartları çok ağır olduğu için, hatta şöyle yerler gözüküyor, donmuşlar, taşlar donmuş. Kış şartları ağır olduğu için araba konusunda da bazı farklılıklar var. Tabii ki kış lastiği ile alakalı. Burada biraz farklı. Çünkü normalde bizim ülkemizde veya Avrupa ülkelerinde yağan kardan çok farklı bir kar var. Şimdi buraya özel kış lastiklerini görüyorsunuz. Bunların bir tane simgesi vardı. Kirden görebilir miyim diye bakıyorum ama şu an burada göremedim. Ama yani gördüğünüz gibi sanki böyle dişli bir yapısı var gibi gözüküyor. Daha buraya özgü. Daha zaten bunlar, burada da yarığım varmış. Bunlar bu kuzey ülkelerine göre satılan lastiklerden. Ayrıca bunun bir de dişli olanları var. Ama dişli olanları taktığınız zaman işte yola daha fazla zarar verdiği için bir vergi değil de bir dişli lastik takma parası gibi ekstra bir ödenek çıkıyor. Ya biz açıkçası çok öyle dişliye gerek kalacak bir durum olmadı. Gördüğünüz gibi arabanın kenarları da donmuş yani. Bunlar leke değil. Bayağı don şu an.
Şimdi hızlıca bir arabayı ısıtmam gerekiyor, İçinde oturabilmek için. Sonra yola çıkacağım. Burada bizi kışın en çok etkileyen diğer şeylerden biri de bu araba yolculuklarının öncesinde arabayı ısıtmamız. O bayağı bir hem zaman alıyor hem de biraz şarjdan da yiyor. Elektrikli araç alırken işte kışın özellikle kullanacak olan araçlarda bu ısı pompasının önemi burada ortaya çıkıyor. Bizim araçta da ısı pompası olduğu için herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Hızlı bir şekilde ısıtabiliyor arabayı. Çok az şarjdan yiyor ama ısı pompası olmayan araçlarda bu durum biraz negatif etkiliyor. O ısı pompası hayati bir önem taşıyor. Evet, aracımızın ısınması artık tamamlandı. Hatta sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu an muhteşem kükreyerek ısıtmaya çalışıyor arabayı iyice. Şu an koltuk ısıtmasını vesaire direksiyon ısıtmasını açtığım için şu an herhangi bir benim için problem yok. Yola çıkabilirim. Bizi bir de burada kışın en çok uğraştıran şey bu işte donmanın vermiş olduğu etkiyle kar pisliği mi diyorlar artık, don pisliği mi ne? O araçları çok kirletiyor. Normalde biz burada o kadar sık arabayı yıkamıyoruz. Ya havanın temiz olması, işte yağan yağmurda bile arabanın tertemiz kalmasına, işte yolların temiz olması bile buna çok büyük fayda sağlıyor. Ama kışın aynı şey geçerli değil. Maalesef kar, buz, don bunlar bayağı bir kirletiyor. Şu an temiz temiz son çekimlerim olabilir. Çünkü önümüzdeki hafta güzel bir kar yağışı gösteriyor meteoroloji. Bakalım kışın olduğunda zaten karlı videosunda muhakkak çekeceğim bir vlog olacak bu. Bunun kesinlikle bir de karlı vlog halini kesinlikle yapacağım. Şimdi önce bir markete gideceğiz. Kargo için bir patlayan poşet alacağım. Ondan sonra da kargo vesaire işlerimizi halledeceğiz. Hadi gidelim. Evet, yaklaşık bir saat süren ürün değiştirmeden sonra şimdi kargomu son bir şey daha saracağım. Şunu da sağlam bir hale getireyim. Kargoda başına bir şey gelsin istemiyorum açıkçası. Fotoğraf makinesi ve lensler olduğu için. Şurada otoparkta tekrardan bir ekstra paketini yapıp buradan da kargoya gideceğim. Bu arada şunu demek istiyorum. Burası bizim evin olduğu bölge. Şurada da bir tane IKEA var. Oynadığım Eurotruck oyununda burayı birebir yapmışlar. Sadece bu işte buradan bizim adaya doğru giden taraftaki yolu kapatmışlar. Size onun da bir görselini koymaya çalışacağım oraya. Oyunda o kadar şaşırdım ki direkt yani bizim eve kadar götürüyor neredeyse. İşte dediğim gibi bir tek bu yolun burasını kapatmışlar. IKEA falan gözüküyor. Şilepen'den yazıyor. Hepsini yapmışlar. O da beni çok şaşırtmıştı.
Evet, şimdi işlerimiz bitti. Hava da iyice soğudu. Saat şu an 3'e 5 var ve gün batımı başladı. İşte bizim buradaki kışın en büyük sorunumuz zaten bu oluyor. Çok erken saatte güneşin batıyor olması. Yaklaşık 3.30 gibi gün batımı diyor ama tepelerden vesaire coğrafi engelden dolayı daha erken de oluyor. Şu an zaten göstereceğim size gün batımı, yani 15-20 dakika sonra pek bir güneşten eser kalmayacak. Ben de dedim videoya burada devam edeyim. Zaten işler şey yaptım. Bir de galiba paket yaparken bant yutmuşum. Şu an böyle boğazımda bir yere yapıştı gibi hissediyorum. Umarım bir yan etkisi yoktur. Bilen varsa yorumlara yazarsa <laughs> sevinirim. Kış konusunda hazırlık anlamında genelde alışveriş için biraz daha bekleniyor. Özellikle bu dönem Black Friday dedikleri Kara Cuma, Efsane Cuma, Süper Cuma, Hayırlı Cuma, işte onları bekliyorlar. Biz de şu an onu bekliyoruz. Bu hafta sonu siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben oranın yolunda olacağım. Orada gerçekten güzel indirimler oluyor. Kışlık, hem kışlık alışverişte hem işte sonrasındaki bahar alışverişinde avantaj sağlamak için insanlar da burada o dönem bekliyor. Ve buradaki indirimler gerçekten indirim oluyor. %70, %80 indirimler burada karşılanabiliyor. Biz de ondan faydalanmak istiyoruz. Bu arada gün batımı da bizim kumsalda bu şekilde. Gördüğünüz gibi kimse yok. Saat daha hala mesai saatleri, şu an daha 3 bile değil. Ama güneşin konumunu görüyorsunuz. Artık buralarda, bu diyarda güneş fazla uğramıyor. Zaten yani şimdi çok yatayda gibi gözüküyor ama zaten belki o karşısındaki bulutun üstünde geçiyor ve sadece bu şekilde yatay bir dönüş sağlıyor. Çok öyle dik bir güneş ışığı olmuyor. O yüzden zaten hava soğuk oluyor açıkçası. Yoksa Oslo ile alakalı Norveç'in bu bölgesinde, Oslo ve civarı bölgesindeki güney kısmında yani güneşle alakalı çok problemimiz olmuyor bizim. Güneşi görüyoruz aslında. Belki çok kara kışın olduğu dönemde işte o zaman biraz şey oluyor ama ondan da normal. Yani bir Almanya'nın kuzeyine göre, Almanya'nın kuzey tarafına göre kıyaslarsak ya biz burada aydınlık günlerimiz çok fazla oluyor. Kar yağdığında bile aydınlık günlerimiz fazlasıyla oluyor. Biz de onu bu anlamda seviyoruz. Yani evet soğuk oluyor ama böyle karamsar bir hava pek olmuyor. Ama tabii gün batımı olduktan sonra da işte Ocak başı gibi mavi geceler başlıyor. Anca o zaman keyifli oluyor. Aslında bu aylar Bu ay da değil, Aralık ayı artık önümüzdeki ay yani. En büyük problem bizim için o oluyor. Kış hazırlıkları konusunda bir de şöyle bir şey var. Evi elektrikle ısınanlar dışında bir de şömineyle ısınanlar var. Onlar da burada. Yani şömineyle artık ne kadar ısınıyorlar bilmiyorum ama odun sobası falan kuranlar da var. O nostaljiyi sevenler, biraz lüks için işte dediğim gibi şömine kullananlar. Onlar da kışın işte kış tam başlamadan bu dönemlerde böyle anlaşmalı firmalarla işte tonlarca <laughs> odunlarını alıyorlar. Bu dönemde koyuyorlar. Bizim o şekilde şu an sobalı bir şeyimiz olmadığı için biz tamamen elektrikli, yani o yüzden çok ekstra bir hazırlığa girmiyoruz. Ama buradaki bizim bu adadaki çoğu insan onu yapıyor, görüyoruz. Hepsinin bacaları tütüyor. O anlamda da belki kendi evimiz olduğunda biz de o şekilde bir şey düşünebiliriz. Hava şu an iyiden iyiye soğudu. Ben de <laughs> videoyu çekeceğim diye şapkayı boyunluğu ayarladım. Hepsini unutup çıktım. Daha karı görmediğim için çok soğuk değildir diye düşündüm ama pek de öyle değilmiş. <laughs> Elim bile üşüdü. Çok eldiven giymem. Elim bile üşüdü şu an. Hava gitgide soğumaya başladı. Şu an -8 derece oldu. Gün batımını bekliyorum. Şimdi saat 3 oldu. Şu anki son durum bu. Artık yani bir 5 dakikaya falan gidecek. Ben de yavaştan artık arabaya doğru gitmeye başlıyorum. Kış hazırlıkları, evet, burada biraz normal kıştan biraz daha fazla bir kış oluyor. Onu söylemek lazım. Buraya gelmeyi planlayanlar için. Pek belli olmuyor. Bir kırmızı bir meyve veren bir ağaç var. Hatta burada da var. O kırmızı ağaç çok olduğu zaman kış çok yumuşak olur diyenler de var. Çok sert olur diyenler de var. Bu sene inanılmaz çoktu. Gerçekten onu da bilmiyorum. Şu meyve ağacı mı artık ne, onu da size göstermek istiyorum. Dediğim meyve ağacı da bu. Ne olduğunu inan ki hiç bilmiyorum. Bundan bu sene inanılmaz çok fazla vardı. Hala da burada kalmış olması da değişik. Bu işte olduğu zaman, çok olduğu zaman kış yumuşak geçen diyen de var. Çok daha sert geçen diyen var. Geçen diyen de var. Biz de emin olamadık. Bakalım bu sene öğreneceğiz. Geçen sene -25'i bulan bir kış yaşadık burada. İlk defa burundaki kıllar, göz bebeğindeki suya kadar donuyor yani açık havada. Öyle bir kış yaşadık ama son 40 yılın en büyük kışı demişlerdi onun için. Artık bilmiyorum nasıl bu sene olacak ama biz de onu merakla bekliyoruz. Tabii kış olduğu zaman burada hayat bitmiyor. Öyle de bir gerçek var. Buranın asıl tadını çıkaranlar kışın da yaşamayı biliyor. İşte kayak yapanlar, işte bir sürü etkinlikleri, buranın buz pateni pistleri açılıyor her yerde. Çünkü bütün göller vesaire her yerde olduğu için her yerde buz pateni yapıyorlar. İşte kızaklı kayma var. Biz geçen sene denedik. Ufak bir kaza geçirdik. Ayağımızı vurduk vesaire.
Ama keyifli yanları da var. Tabii ki bu deniz donacak. Size onun da görselini atacağım. Bu deniz tamamen donuyor. Diğer denizler de donuyor. Ben size daha öncesinde bir videoda, galiba ev almayla alakalı bir videoda bunu göstermiştim. Hatta o denizin üstünde yürümüştüm. Yine biz o dönemi yaşayacağız. Yavaştan zaten az önce hava durumuna baktım. Şu an -9 hissedilen diyor. Önümüzdeki pazar günü kar yağışı gözüküyor. Sonrasında kardan dolayı biraz hava ısınıyor ama sonrasında hava o kadar soğuyor ki büyük ihtimal buz başlayacak. Yağmur da var. Yani o buzlu döneme çok yakında giriyoruz ve buranın en zorlayıcı yanı maalesef o buz. Dediğim o kırmızı çiçekler, kırmızı meyveler burada da var. Gün batımının dibini sıyıra sıyıra ben de eve doğru gidiyorum artık. Norveç'te kış hazırlıklarıyla alakalı sizlere aktarabileceğim bilgiler bu kadardı. Bizim yaptıklarımız, yani şimdilik bu 2 yıllık tecrübeyle bunlar, işte etraftan da gördüklerimizi size aktarmaya çalıştım. Bugün bayağı bir soğuktu. Benim için de kışın güzel bir provası oldu. Ellerim şu an biraz uyuşmaya başladı. O yüzden video daha fazla devam edemeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa her şeyle alakalı olabilir. <laughs> İşle de alakalı çok fazla soru geliyor. Onları da yazın ama yani genel bir cevap vermiştim aslında. Yine de elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmazsanız bize de çok sevinirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Soğuk bir Oslo akşamından hepinize selamlar.